İzmir'deki C H P'li belediyelerin pazarcı esnafından katı atık bedeli istediği iddia edildi. Hatta bu konuda hazırlanan evrakın zabıtalar tarafından esnafa zorla imzalattığı ileri sürülüyor. Mağdur pazarcılar duruma tepkili.
Yıllardır böyle bir uygulama yok. Katı atık ve çöpü toplama ve benzerleri adı altında bir vergi tahakkuk ettirildi bize.
C H P'li belediyeler pazarcı esnafından katı atık bedeli adı altında yüklü miktarda para almaya başladı. İzmir'deki pazar yerlerinin çoğu uygunsuz koşulların olduğu alanlarda açılıyor.
İzmir'deki on bir bin pazarcı esnafı haftanın yedi günü tezgah açıyor. Şehirdeki yetmiş sekiz pazar yerinin kırk dokuzu oldukça kötü koşullarda ve ara sokaklarda vatandaşa hizmet veriyor.
Durum böyleyken C H P'li belediyeler pazarcıların bıraktığı meyve sebze atıklarının temizlenmesi karşılığında katı atık toplama ve taşıma bedeli istiyor.
Ayda dört kere gelip tezgahımızı açtığımız, ayda dört gün işgal ettiğimiz ve bunun karşılığında Türkiye'de uygulanan pazar yeri yönetmeliğine göre uygulanan işgaliye harcımızı da belediyeye yatırıyorduk şimdiye kadar. Ama iki bin yirmi beş yılına girdiğimiz andan itibaren maalesef Karşıyaka Belediyesi'nin den endeksli başlatılan bir uygulama, yasal hukuki bir uygulama olmadığını çok iyi biliyorum. Bir katı atık çöp toplama vergisi adı altında bir tahakkuk ve bunu esnafımızı da baskıyla imzalatmıl-, imzalatılmaya çalışılıyor.
Farklı belediyelerde daha önce pazarcı esnafından bu bedeli talep etmiş, uygulamalar mahkeme kararıyla iptal olmuştu.
Kötü şartlarda vatandaşa hizmet vermeye çalışan pazarcı esnafına İzmir'deki on üç Cumhuriyet Halk Partili belediye tarafından katı atık toplama ve taşıma bedeli altında yeni bir ücret tahakkuk ettirdi. İşte bundan dolayı da pazarcı esnafı oldukça tepkili.
Şimdi bu arkadaşımız burada bu ürünleri satıyor. Bu ürünlerin bir katı atığı yok.
Ki tezgah için geçen sene iki bin beş yüz lira işgaliye ödedik. Bu sene bu rakam otuz dört bin liraya çıktı.
Sadece işgaliye.
Yani bunu artık işgaliye artıramadıkları için iş, katı atık adı altında birleştiriyorlar.
Esnaf bu konuda C H P'li belediyelerin bir an önce geri adım atmasını bekliyor.
Esnafımız burada belediyeye gerçekten kırmızı kart gösteriyor. Siyasi anlamda değil.
Bu yanlış uygulamadan dönün ve herkes işine baksın, gücüne baksın, çoluk çocuğuna hazır helal rızık göndersin.